Seviyorsan söyle bence.
Ne?
Seviyorsan söyle bence. İnce belli bardakta çayı yani içmeyi seviyorsan bana söylemelisin bence. Zira bunu bu bardakta içince çay çay olur. Öteki türlü Ben bunu evden hususi getirdim. İkimize özel. Çekinme yani, iç. Afiyet olsun.
Yani.
Yani.
Yani yanlışlıkla evlenmek neymiş abi ya? Yanlışlıkla bardak kırarsın, yanlışlıkla kaza yaparsın, yanlışlıkla elini kesersin. Ama yanlışlıkla evlenmezsin ya. O neymiş ya? Ben hiç anlamadım bu işi.
Yok zaten onu kimse anlamıyor doktor. Ya bu nikah yapan memur bizzat nikah iptal dedi ya. Öyle diyeyim ben sana yani. Yani bir baktı ki damat defteri kararlıyor, gelin kaçıyor. Falan abuk sabuk bir durum oldu yani. Çarşı karıştı, anladın?
Allah'ım ya Rabbim ya. Ne acayip. Çok acayip.
Çok.
Çok.
Çok çok. Ama yok. Yani Reyhan iyi kızdır.
Ha, iyi kızdır.
İyi kızdır, iyi kızdır.
Çok iyi kızdır ayrı.
Yok ya ben senin zaten hani yani niye sorduğunu anlıyorum ben seni. Yani sor, istediğin soruyu sor. Çekinme yani.
Hayır, niye soracağım canım? Ben tabii ki sorarım istediğim soruyu da hani bütün gün öyle kantinde yan yanayız falan. Hani ister istemez insan böyle bir sorumluluk hissediyor. Yani bir yardımcı bir şey olabilirsek, yani bir yardım edebilirsek falan diye şey yapıyorum. Yoksa ooo ben neler sorarım.
Tabii tabii. Ben zaten sen niye sorduğunu falan hep biliyorum ya sen. Diyorum mesela çekinme. İstediğin soruyu sor. Bir kere bir komşuluk hakkımız var değil mi?
Tabii canım. Allah Allah. Zaten biz beraber terapiye gittik yani. Orada tabii özel durumlar. Şimdi herkes acısını, hikayesini ortaya seriyor falan. Böyle ister istemez böyle bir acıma hissi, bir empati falan kuruyorsun. Ağlamasın kız be.
Gayet tabii, gayet tabii. Yani ben seni zaten anlıyorum ben senin niye sorduğunu ya. Sen istediğin sor. Ben sana söylüyorum yani. Herhangi bir sorudan başlayabilirsin. İstediğin çekinmeden sorabilirsin yani.
Ya ben soruyu unuttum ya. Sen ilk sorduğun soru neydi?
Ha? Ne sorusu ya?
İlk sorduğun soruyu unuttum ben.
Soru neydi ya? Ya ben de unuttum. Ha şey. Bu Reyhan'ın evlendiği çocuk.
He.
Şimdi bu çocuk ya niye böyle bir topa girdi ki yani? Yani insan iyilik olsun diye evlenir mi canım? O neymiş ya?
Ya yok, onu kimse anlayamadı ki zaten. Ya oğlan belki sevmiş. He mi? Yani bir fedakarlık yapmak istemiş.
Hı.
Fakat gördü ki öyle kazınaya öyle değil yani. Yani o gelin olan kız masada ağlıyor falan. Rahmetli gelmedi diye. Ya şimdi ondan sonra sen kendi yerine koyup çocuğun o defteri imzalasa ne, imzalamasa ne? He mi? Yani ne olacak ki? Gelin kara sevdalı. Anladın?
Bunda da hiç taş yok be. Böyle pirinç mi olur? Taşsız taşsız. Yani iyi, iyi pirinç manasında. Yani ayıklayacağım, ayıklayamıyorum.
Hı hı, ben anladım sen.
Oh.